Neredesiniz? Neredesiniz? sesiniz. Aa Derya buradasın. Ay! Aa. Sabır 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 sabır. Sabı, sabı. E beni yemedin. Ha çok güzel çalıyorsun. Çok eğlenceli. Evet bir daha çalmanı çok isteriz. Çok beğendim ya. Teşekkür ederim kızlar. <laughs> Ömer en sevdiğimiz arkadaşımız sen oldun. Evet senin kadar iyi bir arkadaşımız hiç olmamıştı. Seni çok seviyoruz. Ay, teşekkür ederim kızlar. Zaten beni herkes çok sever. Ay. Çok tatlısın zaten. Evet evet. Ay teşekkür alır Bir hatıra kalır en azından. Tamam kızlar hadi yanıma yanaşın da çekinelim. Tamam kızlar. Tamam. Tamam oraya da gideriz kızlar. Ay bu kadar çok sevmeyin beni kızlar. Şımartıyorsunuz. Şu ah, ah, ah. ah, ah. ah, ah. aymış. Ay çok mutlu olmuştum. Ah, neyse. Gene severler benimle de olsa.